Cümleden selamünaleyküm. Bugün Bursa'nın Nilüfer ilçesine bağlı Gölyazı mahallesindeyiz. Burada tarihi bir kilisemiz var. Bugün de bu tarihi kiliseyi görüntülemek için buraya kadar geldik. Şimdi içeriye doğru girelim. Bu tarihi kilisemizle ilgili görüntülerimizi sizlerle paylaşalım. İşte yani 2014 yılında Nilüfer Belediyesi Gölyazı Kültür Evi olarak burayı düzenlemiştir. Ve kapımızdan içeri giriyoruz. Kilise ama yine de biz Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Selamun aleyküm, hayırlı görevler. Kilisemizin içine girdik. Bu şekilde iç görüntülerini sizinle paylaşalım. Böyle sağdan itibaren. Kilisemiz 1908 ila 1918 yıllar arasında yapılmış. 1923'te mübadelede buradaki Rumların Yunanistan'a, Yunanistan'daki Türklerin de buraya gelmesiyle buranın bir Ortodoks kilisesi değişikliği yapılmış. Ve bu kilise 1980'de depremden yıkılmış, üst taraflarına yıkılmış ve ondan sonra 1960'ta da bir yangın geçirmiş. Yangında şu iki direk hariç, şu direkle şu direk hariç diğerleri sonradan ilave edilmiş. Bunlar kendi haliyle, yanık haliyle duruyor. De bunları değiştirmemişler. Yani çok hasar görmediğinden dolayı yukarısında ta tepede var yani yanık olan yerinde, aşağılarda da belli yanık olan yerler ama şu iki sütun hariç, şu sütunla şu sütun kalmış. Diğeri 1980'deki depremde yıkılmış. Üst tavan falan yıkılmış. Tekrar burayı onarmışlar. Yıkık haliyle de fotoğrafı burada mevcut. Daha sonra da böyle kültür evi olarak açılmış. Yalnız senede bir defa ayin yapılıyormuş burada. Temmuz ayında zannediyorum. Bir defa ayin yapıyorlar. Onun haricinde bu şekilde kültür evi olarak kullanılıyor. İşte iç dizaynı bu şekilde. Yalnız ben besmele çekerek girdim içeri ha.
Yani geçmişteki hali de zannediyorum burada fotoğraflardan görüyorsunuzdur. Burada Osmanlıca bir yazı var burada ama herhalde burada ile ilgili bir yazı. Bu Gölyazı ile ilgili fotoğraflar. Yukarıdan çekilmiş Gölyazı'nın şekli şemali böyle. Bu şekilde. Gölyazı güzel bir yer, tarihi bir yer. Burada eski bir tarihi evimiz var. Zannediyorum buradan yukarıya üst kata çıkış yeri ama kapalı şu anda. Üst kata çıkış yeri kapalı. İşte bir tane görevlimiz var burada. Belediye görevlisi. Ziyarete açık. Herkes ziyaret edebilir. Ziyaretimiz ücretsizdir. Ve kapımız ahşap kapı. Ve kapıdaki şu kilide bakar mısınız? Eski eski zaman kilidi. Bu şekilde açıyoruz. Buradan sürgüsü de var tabii ki. Kilitlediğimiz zaman bu şekilde sürgüyle kapatıyoruz. Ve güneş, gün ışığı. Ve buradan hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlısıyla güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere. Gölyazı'dan selamlar.